Merhaba ve Alpha Gamer'a tekrar hoş geldiniz. Ben Yiğitan ve yanımda da Eren.
Eren.
Eren Yeager var.
Eren Yeager aynen.
Abi şu telefonla
Tamam dur, sessiz aldım, sessiz aldım.
<laughs> Zaten sessiz de değil mi? O ne öyle?
Ya titreşimde işte.
Peki. O zaman bugün BattleBlock Theater oynuyoruz. Öyle.
Öyle.
Ready'yiz. <laughs> Hemen başlayalım.
<laughs>
Hazırız daha doğrusu. Ready'yiz ne ya? Neyse.
En son nerede kalmıştık lan?
En son nerede kaldığımızı hatırlamıyorum ama son videomuz otuz bin falan izlenme almış. Ben de
Bir dakika dur, ben kontrolleri de hatırlamıyorum.
abi ben şimdi şu ağla zıplıyor yeşil.
Ha tamam, A D şeydi tamam. Al top.
Allah, ben gittim.
Lan ana pushladım seni.
Özür dilerim, özür dilerim. Abi.
Al.
<laughs> Oha, ne oldu? Ha.
Huhu.
Bir dakika, bu ne?
Huhu.
Hatırlamıyorum bunu.
Chapter.
Yardım isteme. Eğil ya, el uzatma. Aa, Hadouken! Hadouken!
Abi ne yapıyorsun?
Ama Hadouken!
<laughs>
Aa, yumruk. Yumruk. Dikkat et.
Lan dur dur, bana ateş ediyor.
Oha, yanıyor musun? Tamam, özür dilerim. Sende Hadouken yok, değil mi?
Bir dakika, dükkanı nasıl aldın?
Bir hatırlamıyorum. Ne oldu be? Ha, çok zıplayınca patladık galiba.
Gel hadi girelim buraya.
Abi. Girilmiyor mu? Why you do this?
Yanlışlıkla.
<laughs>
Elim çarptı abi yanlışlıkla.
Peki. Şimdi buradaki şeyi hatırlamıyorum. Bunları yaptık mı şimdi? Hatırlayamıyorum bile oyunu. Ama
Bir dakika dur. Tik olanlar yapmış oluyoruz.
galiba.
Oha lan bir dakika, bunu da mı bitirmişiz?
Bak bilmiyorum ya. Ha evet galiba. Bu ne?
Hayır abi, bunu bit bu- burada kalmışız en son.
Galiba. Bu boss gibi bir şey acaba mi acaba?
Ya abi abi efsane.
Ha, bunu hatırlıyorum sanki. Ama biz bunu videoda yapmadık.
Aynen.
Ya aslında videoyu çektik de o video silindi galiba. Öyle bir şeyler oldu. Kötü şeyler oldu o videoya. Sesler duyulmuyor. <laughs> Evet hatırlıyorum ya. Bu şey. Oha nasıl? What?
Tamam şimdi geri git.
Tamam.
Neredeyim lan ben? <laughs> Ha, tamam. Ya ne yapıyorsun Yiğit?
Bilmiyorum. Heh. Yardım etmeye çalışıyordum. Ah. Abi şu zıplama şeyini anlayamadım. Bir dakika, bir saniye, unutmuşum. <laughs> Beni geri ittin yalnız.
Bir şey olmaz.
Peki. Biraz fazla noob kaldım.
Abi şu şeyi kontrol edemiyorsun yalnız.
Sen ne yapıyorsun? Kolla mı oynuyorsun?
Evet. Hayır.
Salak ya.
Oğlum ha takıldı. Ha, tamam geçtim sonunda.
Şu yumağı alsak mı?
Ne?
Yumağı alsak mı? Üstüme çık.
Alalım.
Zıpla. <laughs> Ya.
<laughs>
Yiğitan ne malsın ya.
Bekle dur. Alacağız. Ya da alamasak, almasak mı? Alamıyoruz ki. Bence bunu başarabiliriz ya. Hadi.
Oh yes.
Yes, helal. Abi <laughs> yok artık. Orada olanı gördün mü? Bu arada bitti abi süre. Ha tamam, geri geldi.
Hayır bitmedi.
Yenileniyor.
Ya Yiğitan mal mısın ya?
Tamam başardık, tamam. Sıkıntı yok.
Aa, siktir.
Orada
Ortadakinden ortadakinden. Aa!
aynen. Abi.
Oh!
No! Yine mi oyun dondu? Yeter. Bu oyunların donma sıkıntısını çözemedim abi ben. Ar
Başaramadık ya, lanet olsun Yiğitan.
ben de beş saniye dondu yani oyun. Ben bekliyorum.
Dur.
Tamam.
Let's go, let's go, hızlı hızlı. Ne yaptım lan ben?
Bilmiyorum abi.
Gel.
Allah.
Zıpla.
O easy game. Ah, teamwork. Hop.
Aa siktir, sakın zıplama orada.
Abi. Aa. Çok az zıplamıyormuş bile hani. Çok az zıplasa kurtarır. Ama zıplamıyor. No problem.
Bir dakika bir dakika, sıkıştım ben burada. Ha tamam.
Çekil. Hop, easy.
Atla atla atla. Tutunma mal. Aa bir dakika, altı suymuş.
Aa, o o o. O o. Şunları döveriz bence. Döve, dövdüm ben. Hadouken! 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 Bunlar beni dövüyor.
Shit. Hua. Top. Top.
Nasıl eğil? Ha. Aşağıda ha, göremiyorum ama.
Hadi oğlum atla gitsin ya.
Abi burada yardımın lazım. Oo.
Al yardım amına koyayım. Adam kafa attı bana. Ha öldürdüm. Aa. Hadi hadi.
Hop zıpla.
Ne yapacağız ki?
Aa. Bir saniye.
Abi değdiğin anda ölüyorsun yalnız. Nasıl yapacağız? Hadi.
Dur ben buldum galiba. Gel benim altıma geç.
Oo. <laughs> Başardın. Onu çek abi.
Aynen. <laughs>
O abi.
Aa!
Ben sana baktım yanlışlıkla. Yalnız çok kötü bir şey yaptın ve kaybettik. Yaptık mı ha?
Hayır yaptık.
Birimiz bile çıksa oluyor mu acaba? Demek ki oluyormuş değil mi?
Evet.
Easy easy. Bir sakin.
Oğlum ne oluyor?
Abi. Ben bazen seninle kendimi karıştırıyorum abi.
Aa piştim.
Oo güzelmiş.
Oğlum valla ben sana kat kat iyi yapıyorum ha.
Prosun.
Maalesef. Oğlum onu nasıl alacağım lan ben?
Bilmem ki. Belki oraya nasıl çıktın sen ya?
Bir dakika böyle.
Ha.
Eğilme yok muydu lan bunda? Top atsam.
Sıkıştırayım seni. Vuramıyorum ki.
Bir tane vur bana. Vur bana.
Zaman kaybediyoruz aynen. Aa, eğilme vardı.
Ya salla. Dur.
Ama eğilemiyorsun zaten.
Ha doğru. Aa, aynen.
Neyse.
Salla ya.
Abi <laughs> saplandım. Oo. Ben direkt
Oha, en zorları ya. Hay sikeyim.
okey aldım. Bitirdik mi? Oha.
Aynen. Ama ben senden yine her zamanki gibi iyiyim.
Ama sonuçta anahtarı ben aldım yani. Hmm. Yalnız bizi ne yapıyorlar böyle? <laughs> İdam şeyi gibi abi, o ne?
<laughs> Uzatıyorlar.
Chapter complete.
Yarak gibi kalkıyoruz.
Way to bite the bullet so far! <laughs> You don't even complain about the prison food, which is shocking because that stuff tastes like doo-doo casserole with a side of butt salad.
What?
One eternity later.
Or will your hilarious death screams be drowned out by the sound of your own hilarious death screams?
Abi.
We shall see! We shall see!
Sonunda.
We shall see.
Sonunda bitti abi.
You see?
Hani cidden sonunda.
Oh!
Ez İlkinde çok zevk almıştım ama yani bu çok sıktı.
Oo şey geçtik.
Oğlum bura nereye? Şey, hapishanenin şeyi gibi sanki.
Gel lan gel.
Hani işçileri çalıştırdıkları yerler olur ya.
Yeni chapter.
İşçileri diyorum işte. Tut şeyleri tutuklayıp ah neyse benim durdu şu an.
Amelele. Gel mal buradan başlıyoruz.
Üç tane bir şey var. Hı. Bir dakika ya, hepsinde üç tane mi? Üç tane miydi?
Üç tane gem topluyoruz oğlum.
Ben hatır, hatırlamıyorum bile.
Bu ne lan?
Şimdi o farklı yerlerdeyiz.
Gör beni at, atayım mı seni? Gel atacağım seni buradan.
Ben seni attım.
Oha.
Peki buradan bir şeyleri falan açman gerekiyor. Evet. Oo. Wow. Dur. Keşke inmeseydim. Bir, bir daha tekrar bassana. Bakalım nereye kadar gidiyor.
Enda falan.
Ya. Aynen. Yok hayır. O kadar da gitmiyor. Şey varmış. Tırman tırman. <laughs> Abi tırmanırken çok komik olmuyor mu?
Oğlum ben şu an tam maymunum.
Aynen.
Sen de pandasın.
Aynen. Oo burada bir şey var. İtiş şeyi var.
Yürü lan.
Gidemiyorum, takıldım.
Köpek.
Buz var ve buzdan geçilmiyor. Easy.
Ben buldum.
Seni atacağım. Dur şuradan atayım. At beni.
Ya oğlum nereye atıyorsun?
<laughs> Abi orada da bir şey varmış, pardon.
<laughs>
At beni. Abi pardon. <laughs> At beni deyip.
Ya.
Neyse. At beni. Oh tamam.
Ha.
Aşağı gel. Gelirsin gelirsin hızlı.
Gelemem ki.
Yes. Ben nasıl?
Ya sen...
Hayır. Bırakma beni. Hayır. Abi geçemiyorum. Yardım.
Ne yapıyorsun?
Geçilmiyor. Elini uzatman lazım. Evet.
Ha. Gel.
Oğlum.
Ya elime de yetişemiyorum amına koyayım.
Sonunda. Ha tamam. Bir de tutunmam lazım. Abi tutunma. Tutunmuyor. Tutunmuyor. Heh.
Ya oğlum sen nasıl bir boss şu oyunu kolla oynama. Ya.
Gel gel. <laughs> Gel gel. Oğlum ucundan geleceksin.
Ya. Ya hadi kafayı yiyeceğim.
Hadi hadi. Yes.
Abi.
E ha.
Bu ne lan? He.
Sonunda ya.
Olsun.
Abi. <laughs> Direkt uçtum.
<laughs> Abi.
Oh.
Oha.
Ha, mantıklı.
Bu ne lan? Ana şey yaptık ama.
Teamwork şeyi abi, aleti.
Abi burada canavar var. <gasps> Öldüm. Önce şunu öldürelim ya. Patakla patakla. Bom. Üç defa öldüm. Vur vur vur. Hadouken.
Kaydım.
Hadouken nasıl atılıyordu?
Allah.
<laughs> Az kalsın ölüyordun ha.
Oha. Nasıl? Oh, I got my angel wings.
Oha. Aa, bende de var. Za.
Oh. Çık çık. Uçacağım. Ana kanatlarım gitti.
Nasıl? Go go go, çabuk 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 çabuk.
Kanadımı kırdılar anne.
Yalnız bir dakika ya, biz şeyleri, gemlerin hepsini aldık değil mi?
Ö, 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 ö.
Aa.
Hayır.
Neyse. <laughs> Her neyse. Uuu. Putu putu putu. Abi B mi? Peki. B. Ah. <laughs> Hadi ya.
Masaya vurduğum için şu an elim acıyor.
Peki. Onu tamam. Easy. Easy teamwork.
Hayır bak böyle yapacağız. O böyle a, tıpaç gibi çıkınca orada.
Onu nasıl alacağız? Dikkat. Bom. Bom.
Woohoo! Kentaş dırırırın, dırı.
Oraya ba Abi oraya şimdi basman lazım.
Kaydım kaydım kaydım.
Dur ben.
Hayır sen gerizekalı, ilk oranın üstüne çıkıp o fanları kapamamız lazım.
Ha, haklısın.
Tırman. Tırman küçük panda.
Yalnız bu fanı kapatamadım şu an.
Şimdi ben oraya nasıl geleceğim?
Ha, kapattım. Koş koş koş. Ya öl öl, boş ver. Heh. Tamam. Easy. <laughs> Aynen gördüm.
<laughs> Sınamadım. Abi sınamadım. Neyse dur.
Bu ne?
Bir dakika lan, buranın ne alakası var? Böyle çıkabiliyor muyuz?
Aynen.
Ha ben yine bir tuşa falan basacağım. Zıpla.
Şu alttakini nasıl alacağız?
Gel. Bir dakika, burada hidden, hidden bir yer olması lazım.
Tamam.
Tuşa bas.
Oh yeah. Baksana benim tipe. Aa, ellerini şey yapmıştı.
Yokmuş lan.
Oh yeah. What's your problem? Falan böyle niga şeyi. Hop. Yukarıdaki şeyi alayım mı yoksa?
Az senin.
Neyse. Checkpoint yaptım.
Neyi lan? Al onu al.
O aldım. Şey gitsene. Belki onu alırsın. Hmm. Aa, hidden. Tamam. Oğlum bu ne? <laughs> Müzikler süper yalnız.
Bir dakika dur.
Allah.
Neyi?
Ya oğlum Yiğitan ben kapıyorum, sen gidip açıyorsun ya.
Bak burada. Evet, taktiği oydu. Tabii beni itmeseydin. Ah!
<laughs> Ya Yiğitan amına koyayım.
Abi yine yandım. Taşla taşla taşla.
Taşlıyorum.
Oo, beni de ittin.
Taşla.
Hadouken. Hayır, öldüm. Abi niye?
Headshot.
Abi ben ölüyorum.
O ne lan, içine içine çekiyor.
Aa, ne oluyor?
O adam neredeyim ben?
Abi ben a, a, sıkıştım yalnız. Ciddiyim, sıkıştım. Ben çok değişik yerlere gitmişim. What? Ha, peki. Kurtuldum. Eren?
Oha burada ordu var. Ne?
Bunu açman gerekiyor muydu?
Hayır.
Niye?
Bir tane burada ordu var, hemen buraya gel.
Peki. Peki bunu ben nasıl itiyordum ya? Ha tamam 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 tamam.
W ile ya W ile diyorum.
Tamam.
Mal onu itmeyeceksin ki.
Aa, çok yanlış bir şey yaptım şimdi. Neyse.
<laughs> Ya Yiğitan çok malsın ya.
Halledeceğim. Oyunum donuyor oğlum, ne yapayım? Bir bakıyorum sen hayvan gibi gitmişsin. Güzel öldüm yalnız. Peki buradayım. Oha. Çok pis çakıyor bunlar. Hadouken. Tamam, Hadouken'im var. Hadouken. Çekil çekil çekil. Ama sen kendini öldürttün abi orada.
Gerizekalı.
Çekil dedim, çekilmedin.
Abi sen mal mısın?
Çekil dedi.
Ya abi ya Yiğitan ya.
<laughs> Çekil.
Ya Yiğitan ya.
<laughs>
Abi ya. Patlat onları. Ya gerizekalı düz yürü onlara.
Eğilme tuşunu unuttum, ne yapayım? Dur bulacağım.
Tamam çek onu şimdi, onu çek şimdi.
Tamam bekle. O. Yeah.
Bir de o diken atıyor hala ya. Şunu aşağıda bırakalım, geç sen. İnsan bir arkadaşını beklerdi ama neyse.
Tamam. Hadi.
Gerizekalı zıplama yerinden çık. Tutman lazım beni.
<laughs> Gerek yokmuş.
Hua.
Evet. Zevk aldın mı?
<laughs>
<laughs> Easy. Yalnız bunları çok güzel geçebiliriz ama. Peki.
Oo, oha, bir tane şey almışız yalnız. Sen mi aldın o yumağı? Ben o arada galiba oyunum dondu.
Evet. Burada gizli bir bölüm olması da. Aa, bir dakika, üst, üste çıkacağız.
Mantıklı.
Dur.
Aa şey zamanı var. Sen aşağıdan geç, aşağıdan geç. So me. Val ha yukarı.
Sen kalıyorsun amına koyayım. Salak, onları kapatabiliyorsun normal olarak.
Ne? Nasıl kapatabiliyorum ya?
Tamam Allah. Ya üstüne basma salak, kapanmıştı o.
Tamam. Vay, iyiymiş.
Ha bak kapandı şimdi. Çık oradan.
Demin kapanmamıştı yalnız. Hat ben aşağı indim oğlum, kapanmamıştı, Allah Allah.
Ya Yiğit çok.
Allah Allah. Hadouken atarım sana. Hadouken atmayı da tam bilmiyorum. Geliyor.
Come to my ship.
Let's go. Tı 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 tı.
Let's go. To the adventure. Woohoo.
Tamam.
Yiğit çık git ya. Allah kahretsin, sakın orada durma.
Tamam. Allah, canavar var burada. Hadouken yanlış tarafa attım. Hadouken. Ben aşağı iniyorum.
Top. Top.
Abi öldüm. Ah.
Anam buna top işlemiyor.
Hadouken. Za. Abi <laughs> öldürdüm seni.
Aa bug'da kaldı, yürü yürü.
İkimizi de öldürdüm galiba.
<laughs> Ya geri zekalısın sen ya.
Abi bug'da kalıyor, bug'da kalıyor. Go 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 go. Tamam, kalmıyormuş. <gasps> Aa.
Yiğit. Neyse de burada üstte zıplamamız lazım.
Hadi. Hayır, hayır.
<laughs> Zıpla zıpla.
Ucundan. Hadi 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 hadi.
Yeah.
Easy.
Dans mı?
Oğlum buradan nasıl geçeceğiz?
Ananın. Bekle dur bende.
Çok ayıp.
Ananın amını sikeyim.
Tamam sen dene bir. <laughs> Bak bir dakika dur.
Ay. Lan rahattır.
Ee,
Aa.
abi geçemiyoruz büyük ihtimalle. Kolayca. Aynen, yumağı bırak.
Yiğit uyuma boş ver. Allah kahretsin.
Oh. Aa! <laughs> Çok güzeldi.
<laughs>
<laughs> Ya nasıl tutturdu adama bak.
Hayatımda gördüğüm en iyisiydi.
Oha, takip ediyor. Güdümlü abi bu.
Headshot.
Geber. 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 Hı. Al bunu. Devam ediyorum. Her neyse. Oo. <laughs> Pardon.
Allah belanızı versin oğlum, yürüyün gidin lan.
Zıplat onları, zıplat onları. Bom! Abi fake attı.
Ya bak bana atıyor yine o dikeni.
Abi Hadouken işlemiyor bunlara. Oha, diliyle şey yaptı.
Bu.
Beni sıkıştırdılar, hemen kaç.
Oha, bitirdim.
İyiyiz. Aynen.
Hardcore parkur.
Şu kilit şeyi çok değişik. Ah, her neyse, bu üç bölüm geçtik galiba. üç, üçüncüyü geçtik aynen.
Hı? Hayır, iki bölüm geçtik şimdi üçüncüye.
Burada bölümü bitirelim.
Hayır pardon, üçmüş.
Başka bir bölüm istiyorsanız likelamayı unutmayın. Oha, yalnız üst üsteyiz. <laughs> Öyle. Ay, tekrar mı girdin? Girmiyorum. Hayır, hayır.
Aa, sakın girme.
Hayır, hayır, hayır. Buradan geçebiliyoruz.
Çık çık, oyundan çık. Oyundan çık.
Ne oldu? Ha. Peki. Neyse, kurtulduk. Her neyse, bir videonun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.